Merhaba arkadaşlar, Pastane Tatları kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle serpme poğaça tarifi paylaşacağım. Yumuşacık, bayatlamayan serpme poğaça tarifini detaylı bir şekilde öğrenmek istiyorsanız başlayalım. Öncelikle 500 gram pastalık un katıyorum kabıma. Daha sonra 10 gram kadar tuz, bir çay kaşığı da diyebiliriz. Daha sonra 2 yemek kaşığı şeker katıyorum. Bu da yaklaşık 50 grama denk geliyor. Bunları önce elimle hafiften karıştırmam lazım arkadaşlar. Siz de bu şekilde yaparsanız daha lezzetli olur. Ben biraz fazla maya verdim. Daha çabuk kabarması için. Siz daha az da verebilirsiniz. 20 gram 30 gram arası. Tekrar karıştırıyoruz arkadaşlar iyice. Şimdi 100 gram kadar sıvı yağımız var. Pardon, 50 gram sıvı yağ döküyoruz. 1 kiloya 100 gram. Yarım kiloya 50 gram. Bir çay bardağı yani. 1,5 su bardağı da su kattık arkadaşlar içine. Yani 500 gram un için 250 gram su katarsanız serpme poğaça tarifindeki poğaça yumuşak olması lazım. Diğer poğaça tariflerine göre bu poğaça daha yumuşak olması lazım. Ve iyice yoğurmanız lazım. Serperek yapacağımız için yırtılmamasını istiyorsanız iyi yoğurmanız gerekir. Kabımda iyice birbirine yedirdikten sonra tezgahın üzerinde yoğurmaya devam ediyorum. Siz de bu şekilde yapabilirsiniz. İyice yoğurmamızın sebebini söyledim arkadaşlar. Serperken yırtılmaması. Şimdi yoğurduğumuz hamuru tekrar kabımıza katıp 15 dakika dinlendirmemiz gerekiyor. Kabımızın üzerine de örtersek daha hızlı bir şekilde kabarır. Daha sonra %95'i yağ olan bir yağ bakkaldan da alabilirsiniz. Serpme poğaça için, yani kabartması için, pufidik yapması için de diyebiliriz. Yumuşak yumuşak yapması için. Öyle bir yağ olması lazım. Su oranı çok az olması lazım. Tereyağı da kullanabilirsiniz. Onu yumuşattık yağımızı. Daha sonra kabaran hamurumuzu beze haline getiriyoruz. Ben 100 gram 100 gram kestim. Siz isterseniz daha büyük veya küçük kesebilirsiniz. Tercih meselesi.
9 adet çıktı yarım kilodan arkadaşlar. Misafir sayınıza göre buradan ayarlayabilirsiniz. Tekrar üzerine hafiften yağ sürerek yine 10 dakika 15 dakika dinlendirmemiz lazım. 15 dakika sonucunda yumuşattığımız yağ üzerine sürerek bu şekilde eziyoruz arkadaşlar. Serpmeye hazır ediyoruz. İstediğiniz şekilde yağ sürebilirsiniz. Yağ yumuşak olmalı ki üzerinde kalın bir şekilde kalmasın. Hamuru yırtmasın. Hepsini güzelce ezdikten sonra şimdi serpmeye geçelim arkadaşlar. Önce biraz daha da ezip sonra bu şekilde tutup serpmemiz lazım arkadaşlar. Hem tel tel olmasına neden oluyor böyle serpersek, hem de yumuşak olmasına ve uzun süre bayatlamadığına emin olabilirsiniz. Çok güzel bir poğaça tarifi. Artık eski tür poğaçalar yerine pastanelerde sadece bu çeşit yapıyorlar. Kaşarlı, peynirli. Ben kaşarlı yapıyorum bugün size. Patatesli, istediğiniz gibi zeytinli yapabilirsiniz. Bu hamurların bayatlanma süresi daha uzun olduğu için artık herkes bu şekilde serpme poğaça şeklinde ürünlerini tezgahına katıyor. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi hamurumuz güzelce kabardığı için tezgahımız görünüyor. Ne kadar ince olursa o kadar tel tel ve güzel olur. Daha sonra fırın tepsimizi yağlıyoruz. Uzatıyoruz arkadaşlar. Çekerek uzatıyoruz. Elinizle tezgahta yuvarlayarak uzatmayın. Hamurun şekli bozulabilir. Bu şekilde yaparsanız daha güzel olur. Özelliğini de kaybetmez. Fazla da işlenirse lastiklenir ve yumuşak özelliğini de kaybeder. Tel tel olma özelliğini de kaybeder arkadaşlar. Bu aşamadan sonra hamura fazla zarar vermeden şekil veriyoruz. Sonuncuyu da yaptık arkadaşlar.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar 9 tane hamurumuz çıkmıştı. Kaşarlı yaptık hepsini. Şimdi üzerine güzelce yumurtalayalım. 2 tane yumurta sarısı bana yetti. Siz de büyüklük ve küçüklük oranına göre yumurtanızı göz kararı ayarlarsınız. Üzerine siyah ve çörek otu ve susam attım arkadaşlar. Bu şekilde pişireceğim ben. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar 200 derecede 10 dakikada pişiyor fırında. Evet arkadaşlar, serpme poğaça tarifini sizlerle bugün paylaştım. Kanala abone olmayı ve paylaşmayı, yorum yapmayı unutmazsanız çok seviniriz. Haftaya başka bir tarifle görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.